Uzak diyarlardan birinde güzelliklerle, huzurla dolu bir ülke varmış. Bu ülkenin adı Eralp Krallığı'ydı. Eralp Krallığı'nın kralı adil ve cesur bir liderdi. Ancak bu krallığın huzurunu bozmak isteyen karanlık güçler vardı. Bunların en öne çıkanları ise kötü adamlar olarak anılan Ömer, Murat ve Onur'du. Kötülük ve adaletsizliği yayarak krallığın huzurunu bozmaya çalıştılar. Bir gün Ömer, Murat ve Onur, Eralp Krallığı'nın sınırlarına saldırmaya karar verirler. Savaşın başlamasıyla birlikte Kral Eralp, kraliyet ordusunu cesurca yönetti. Ömer, Murat ve Onur krallığa saldırmaya çalışırken mağlup oldular ve krallığın sınırları dışına çıkarıldılar. Savaştan sonra Eralp Krallığı'nın lideri olan Kral Eralp, halkının sevgisi ve güveniyle bir kez daha onurlandırıldı. Ömer, Murat ve Onur yaptıkları kötülüklerle bir daha geri dönmemek üzere kaçarlar. Krallık savaştan sonra daha da güçlendi ve halkıyla daha güçlü bir birlik kurdu.